İşte bugün sizlerle birlikte falan diye başladım. Şuna bak. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün siz... Lan oğlum bebe doğuş... Ananı satayım, Xbox'ı da var. Şunu yeni gördüm. Xbox'ı da var. Şuna bak. Zengin... Sövsem bir şey olur mu acaba? Zengin... Aa! Aa! Allah'ım ya Rabbim. Ben Xbox 360 zamanında oyun konsolunu alamadım. İçimde ukde kalmıştı. Xbox One'a kadar bekledim. Ulan 8 yıl şu konsolu almak için bekledim lan. Olur da ileride zengin olursam ve çocuğum falan da olursa nah ona Xbox falan. Bak bu videoda tarihe geçsin anasını satayım. Ona nah Xbox, nah PlayStation. Ah ah ah. Siktir git çalış kendin kazan al diyeceğim Zevenge. Var mı lan öyle beleşe konmak? Zengin insanlara gıcık oluyorum oğlum. Zenginleri sevmiyorum lan. Vallahi içimde böyle bir şey var zenginlere karşı. Tamam adam çok para kazandı diye şimdi adama sövmem de adamın çocuğuna söverim. Çünkü ben zengin büyüyemedim. Benim babam esnaf. Allah Allah. Benim babam esnaf. Babam 10 yıllık kredi, 5 yıllık kredi çekti, 10 yıldır ödüyor anasını satayım. Öyle bir kredi. Nasıl çektiyse hala bizim tam olarak bir evimiz yok.
Merhaba sevgili dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle PlayStation 4'te nasıl bedava oyun alınır onu göstereceğim. PlayStation 4 yanlış demiyorum. Bakın kontrol bende.
Ya çocuğun tipinden belli zengin çocuğu oldu ya. Kardeşim zenginin bebesi sarışın olur. Bu kadar <laughs> basit. DNA MNA bırakın. Zenginin bebesi sarışın olur. Tipinden belli zengin oldu.
Kontrol bende. Nasıl aldım? Şu an arkadaşlar benim aldığım oyunlar Assassin's Creed Sycones, PlayStation 4 hepsini bedava aldım. Call of Duty Black Ops 3 yeni çıkacak. Çıkma tarihleri 33 gün, 47 gün. Ama fark edin şöyle çıkmayan oyunları almanız gerekiyor. Çıkmayan oyunları alacaksınız. Çıkınca size bedava olarak gelecek oyun. FIFA 16 aldım. Hitman aldım, yeni oyunu. Sonra Need for Speed,
Bakın bunlar ön siparişten alan oyunlar. Ben Uncharted'da alıyor falan. 180 gün sonra gelecek falan diyor. Ön sipariştekileri alıyor.
Uncharted 4, Thief
Zevenge bak, Uncharted'ı almış, bir de Uncharted Nathan Drake Collection'ı almış. <laughs> Kodum. Bir tanesi de yetmemiş pezevenge.
and aldım. Uncharted The Dark Knight
Ara yiyor mu bu? Selim diyor ki bu çocuk diyor yiyor diyor. Ailesini dövdüğü bir video var mı lan? İzleyelim de içimiz tatmin olalım lan.
Collection aldım. WWE 2K16 aldım. Bunları nasıl aldım bugün size onu göstermek istiyorum.
Bakın oynuyorum. Nerede lan? Ne oldu lan? Takılıyor ya.
Bir Enes Avcı der ki zenginin çocuğu sarı olur. La oğlum cidden zenginin çocuğu sarı olur lan. Bak şaka yapmıyorum. Bak DNA'ymış, genetikmiş, siklet bunları. Bırak. Bırak. Zenginin bebesi sarışın olur. Ben bir kere bizim ilkokulda bak anım var böyle. Zengin bir arkadaşım vardı. Tipi sarı böyle zengin hani tipinden belli, anladın mı, zengin oldu anlıyorsun. Biraz da böyle tombulluk falan var böyle. Zenginlerde biraz tombulluk olur. Çok et yemekten. <laughs> Çok et yer o yüzden onlar. Bunu niye elimde tutuyorum ben ya? Neyse. Gittim evine falan, oyun falan oynayacağız. Bilgisayarı falan var. Tabii benim var mı la bilmiyorum. Benim yok. Benim ne bilgisayar anasını satayım. Evine gittik, bilgisayar falan oynayacağız. Bir de şey oluyor bazılarında. Bazılarında. Hepsinde değil. Kara kara olmaz. Olmaz kara kara. Gidiyorum, ailesi falan böyle biraz şey bakıyor böyle bana hani. <laughs> Yani. Ne denir ona? Sanki eve hırsızlık yapmaya geldim yani öyle. Oğlum tamam. Zengin değilim de hırsızlık yapacak insan da değilim anasını satayım. Çalsam senden mi çalarım? Gider bakkaldan cipsi çalarım anasını satayım. <laughs> Sana mı geldim? Çok değişik böyle bir anım var ya. Unutamıyorum. Şerefsizler. Allah'ım ya Rabbim. Pis zenginler.
Ha.
Dur.
Ha. Bakın.
Dur dur çocuğu izleyin bekle.
Heh. Affedersin ya. Ben de şöyle yapıyorum ya. Bakın. Şimdi geliyorum.
Bakın pis fakirler, siz şimdi bunu anlamazsınız. Bak sola yapıyorum ya, sola gidiyor. Ha pis fakirler. <laughs>
PlayStation Store'a. PlayStation Store'a giriyorum arkadaşlar. Biraz tabii benim internetim yavaş, hepinizden özür diliyorum. Mesela oyunlara geliyorum. Tüm oyunlara basıyorum. Sonra arkadaşlar biraz bekleyin. Sonra bir dakika. Street Fighter mesela. Street Fighter alacağım. Street Fighter alacağım. Oyun 194 lira. Alamam. Benim kredi kartım yok. Bakın şimdi. Bakın.
Bak bak.
Hemen X'e basıp buna basıyoruz. Bekliyoruz. Kasaya git diyor. Onu da aynısını yaptım. Bekliyor. Oyun biraz benim internetim yavaş. O yüzden sizde hızlı olması lazım. Ödem ön siparişi onayla var. Aynısını
Ulan ismi şurada yazıyor la. Acaba PlayStation'ım olsa ve bu ismi yazsam cidden hala duruyor mudur? Bir konuşmak <laughs> istiyorum çocukla şu an. <laughs> İsmi burada yazıyor. PlayStation 4'e olan varsa şu çocuğa bir erişsin ne olur.
yaptım.
Hı. Ve oyunu aldık. Oyunu aldık. 480, 468 gün sonra oyun bana gelecek. Otomatik indirme tarihi de şöyle göstereyim ben size.
Ne? Bedava oyun mu? Ne? Ne?
Bir dakika. Şöyle göstereyim otomatik indirme tarihi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu yaparsanız artık PlayStation Store'a saldıralım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bunu yaparsanız artık PlayStation Store'a saldıralım. Okey. Hadi saldıralım. Hadi. Ne? Ailesinden habersiz onlarca bin oyunlara binlerce lira harcayan 9 çocuk. Bak sen şarlağın işine. Eğer şey oluyorsa, ben PlayStation olmadığı için bilmiyorum. Ön siparişteki oyuna geri iade edilebiliyor diye biliyorum aldıktan sonra. Ama PlayStation'da oluyor mu bilmiyorum. Anne, babası anası kredi kartının ekstresini görünce demiştir ki bu ne lan falan, hani iade falan artık PlayStation'ı mı aramıştır, ne yapmıştır bilmiyorum. Çocuğu da bir dövmüştür muhtemelen. Zengin de olsa azıcık döveceksin yani, yapacak bir şey yok. 400 gün sonra ne ya? Bir yıl sonra çıkacak oyunu bebe ön siparişle satın aldığın, şey bedavaya aldığını düşünüyor. Özetle bu. Yapan olmuş mudur? Bunu yapan olmuş mudur? Yine çocuklar yapmıştır bunu. Şöyle benim bildiğim kadarıyla tahminim PlayStation Store'a girmek için muhtemelen içinde gezmek için bile kredi kartını eklemeni istiyordur. Babası da eklemiştir herhalde, anası babası. Babası demiştir ulan keşke zamanında para harcasaydım. <laughs> Ya lan. Ulan onu iki tane takacaktık o şeyi. Neyse. <laughs> Sen var sen. <laughs> Ya ondan dolayı bedavaya aldığını düşünüyor. Ama benim zihnimde canlanan olay şu, düşündüğüm soru. Neden bedavaya aldığını düşündü? Yani X'e basıp yuvarlığa bastığın zaman nasıl oldu da bedavaya aldığını düşündü? Acaba bir gün çıkmasında bir gün olan oyunu denedi. Bir gün sonra da oynadı. Aa bedavaya alıyorum falan mı dedi? Yani.